Devam ediyor, bir başka konuğunu ağırlıyor. Bu sefer bir şampiyonu ağırlıyor. Benim çok eski dostum, kardeşim, arkadaşım. Uzun zamandır da görmedim. Tekrar bir araya geldik ve e, onunla ilgili çalışmalar yaptığını duyduğum için ben biraz peşine düştüm. O kadar insanlardan saklanma, gel ortaya çık Faruk dedim. Faruk Morkal, hiç geçilmemiş bir şampiyon. Bir kere T R T'de çalıştığım dönemde bir haber yaptığımda şunu söylemiştim. on yedi yaşında bir çocuğa geçildi demiştim ki haber büyüsün diye. <laughs> Ve hala da Faruk yüzüyor.
Evet.
Sanıyorum o veteranlar düzeyinde değil mi?
Evet. Evet, evet.
Uluslararası yarışmalara gidiyor.
Tabii, tabii.
Hala derece alıyor musun?
Ee, alıyorum sayılır. Ee, ama o sizin bahsettiğiniz yıllar önce ikinci olduğum e, o yarışta yani e, bir sağlık sorunu yaşamıştım. E, ikinci oldum ama sporu on beş yıl önce şampiyon olarak başladığım gibi, rekortmen olarak başladığım gibi sporu da en son şampiyon ve rekortmen olarak e, bıraktım ki bu e, bir e, Türk yüzme e, sporunda, Türk e, yüzme camiasında ilk kez yaşanan bir olay.
Evet. Evet.
Şampiyon başladım, şampiyon ve rekortmen bıraktım.
Şam. Evet, yani spor branşlarında bu pek ender görülen evet.
Evet.
bir şeydir. O yüzden Faruk'un Türk spor tarihinde ayrı bir yeri vardır. Evet. Ee, Faruk'un aslında e, Orhan abiyle çıktığı son bir böyle efsaneler programı vardı.
Evet.
Orada ben e, görüntülerini izledim fakat teknik olarak e, görüntü kalitesi nedeniyle aktarıp yayına veremedik.
Evet.
Oysa T R T'den o yayını temin ettik Orhan abiden.
Evet.
Zevkle yayınlayacaktık. Mark Spitz'le yan yana e, görüntüleri var, resimleri var.
Yavaş dökersin.
Birçok resmi var. Bu arada Mark Spitz arıyor galiba. Faruk'cum telefonu açık unuttu.
<laughs> Onu unuttum, evet.
Televizyonlardan uzak kaldı ya bu aralar.
Onu unuttum, evet.
Seni görenler arıyor o da olabilirler. Çünkü kendini çok unutturdun.
Ha, olabilir, evet, çünkü bütün e, Türkiye'ye hani haberler uçtu. <laughs> Uçtu, evet.
Olimpiyatta yüzdün.
bin dokuz yüz yetmiş ikide Münih Olimpiyatlarında yüzdüm. O e, şey yedi, yedi altın madalyalı o işte
Mark Spitz'in yedi altın. Bu olimpiyata kadar da sürdü o rekor zaten.
sürdü, evet, sürdü.
Peki e, o zamanki yüzme idman koşullarıyla bugünkü idman koşulları farklı mı? O zaman vücudu daha çok deforme eden bir spordu yüzmek. Şimdi daha atletik.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben, aslında yüzme temel bir spor. Atletizm ve yüzme temel bir spor. Ee, yüzme şeyden sonra bin dokuz yüz yetmiş iki e, Münih Olimpiyatlarından sonra tamamıyla e, sporla beraber tıpla birleşti. Tıpla birleşti ve daha evvelki yetmiş iki olimpiyatları ve daha önceki e, olimpiyatlara e, olimpiyatlara göre e, yetmiş ikiden sonra yaş haddi e, yükseldi. otuz yaşında, otuz iki yaşında mesela olimpiyat şampiyonları oldu. Halbuki yetmiş iki olimpiyatlarından önce Avustralya'dan on yedi yaşındaki bir şampiyon, on yedi yaşında, on sekiz yaşındaki bir e, Hani bir İngiliz. Yaş yani o yetmiş iki yaşına kadar e, yüzme sporunda yaş küçüktü.
Evet.
Çok daha gençti. Ama yetmiş ikiden sonra e, o sizin sorunuza geleceğim. yetmiş ikiden sonra tıpla e, spor birleşince e, yaş da hani daha ileri e, şeylere çıktı.
İlhami. İlhami. Bir oraya geç.
Evet.
E, yukarılara çıktı.
Doğru. Ee, bir de şöyle bir şey var.
Olmaz ki.
Faruk hala daha gram yağ olmayan sırım gibi kendine bakan spor yapmaya devam ediyorsun.
Evet. Spor yaptığım için tabii. E tabii şimdi hani biliyorsunuz şeyde diyor Atatürk, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Sağlam vücutta bulunur.
Dolayısıyla spor yaparsanız daha sağlıklı düşünüyorsunuz.
Doğru.
Daha sağlıklı oluyorsunuz.
Doğru, haklısın.
Evet.
Bir de e, şöyle bir şey var. Değerli